TEKİRDAĞ'DA GÖVDESİNDEN HASAR ALAN AĞAÇ BİR BİNANIN ÜZERİNE YIKILDI. Balkonda kahve içen bir kadın ağaç dallarının altında kaldı.
Camlar falan hepsi kırıldı. Köşede kahve içiyordum.
Evet.
Bir çıtırtı oldu. Kızım buradan kaçtı, ben arasında kaldım.
Kahve keyfi zehir oldu. Evinin balkonunda otururken üzerine ağaç devrildi.
Evet.
İddiaya göre o ağaca kamyon çarpmış, gövdesinden hasar almıştı. Daha fazla dayanamadı. Bir gün sonra binanın üzerine yıkıldı.
Camları mamları her tarafı kırdı.
Uzun dalları birinci katta oturan Ümriye Şengeler'in balkonuna devrildi, camları kırdı. O sırada balkonda kahve içen kadın da dalların altında kaldı. Kazayı küçük sıyrıklarla atlattı.
Ben kahve içiyordum. Bir ses geldi balkonda.
Tamam. Tamam.
Baktım ağaç geliyor, oradan koştum dışarıya. İçeriye gireyim diye kız kaçtı, ben kaldım altında.
Bina sakinlerine deprem korkusu yaşatan ağaç itfaiye tarafından kaldırıldı.
Dostum burada.